Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün arkadaşlar sizinle beraber e, e, benim kankalarımın, arkadaşlarımın videolarını izleyeceğiz. Daha doğrusu videolar değil arkadaşlar, e, hangi adlı kanallar, e, onların kanallarını göstereceğim size arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. E, ilk önce şuraya gelelim. Bakın. Muharrem İspekter yazıyor en üstte. Buna geliyorum arkadaşlar. dokuz abonesi var. Bakın aboneyim. Bakın. Hayır. İyi, abone olun yazıyor arkadaşlar. Ee, bir saat önce bir video atmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu videolarına bir tek tek bakalım. on iki Ağustos iki bin yirmi. Arkadaşlarımızla ayrılabiliriz, ayrılabiliriz diyecek. Yazacak herhalde. Evet, iki buçukta video geliyor. on dört Ağustos iki bin yirmi. Kerem'in kanalına abone olun. on dört Ağustos iki bin yirmi. Lütfen arkadaşlar Kerem'in futbol kanalına abone olun. on beş Ağustos iki bin yirmi, on beş Ağustos iki bin yirmi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu kanala kesinlikle abone olun arkadaşlar. Şimdi ikinci kanalımız Keremcan Futbol. Keremcan Futbol beş abone. Ben de aboneyim. Görüyorsunuz. Burada abone olun diye yazıyor. Zaten görüyorsunuz. Bir saat önce video atmış. Bir de iki saat önce video atmış. Şöyle videolarına bakalım. Car Parking imkansızı başardım Keremcan. iki bin, iki bin videolarını izledik. Video atışım. Nike beş numara futbol topu orijinal. Rahatlatıcı video izledik. <clears throat> Kötü durum ekip davranır. Bu da bir şey anlamadım. Hamza ile konuştum. Enes Na, Batur yazacak herhalde. Ba, Natur yazmış arkadaşlar. Natur Batur yazacağını. on dört Ağustos iki bin yirmi Orkun Işıtmak. Yıldızlar Futbol Kulübü müzik. Taki Taki Hamza bu benden sana gelsin. Lütfen Mur yanlış yazmış. Murrem ne ya? Murrem. Murrem. İspektör. Tam ispek. Bir tane K var ya. Lütfen Murrem ne ya? Muharrem. Ee, İspektör kanalına abone olun. Buğra çok teşekkürler yazmış. Car Parking oynadık ve oye taki taki. Ana iki dakika önce bir tane video atmış. Onu hemen izleyelim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Taki Taki versus. Beach lazanya yapıyoruz. Hemen Taki Taki'yi açtım.
Kral yazacağım.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Taki Taki mi daha güzel? Beach lazanya mı? Hemen başa alayım. Evet. Çekiyoruz.
Ha, Taki Taki. Neyse arkadaşlar. E, şimdi bir de arkadaşlar şeye bakalım. Üç Kardeşler kanalına arkadaşlar. sekiz abone Burayla aynı, pardon. Burayla aynı değil. dokuz abone Buğra. Üç Kardeşler sekiz abone. Bir saat işte bir gün önce atmış, bir ay önce atmış falan filan yani. Videolarının ismine bakalım. Şöyle. İlk videomuz araba oyunu oynadık. Gücü Barley oynadık. O canlı yayın. Arkadaşlar bu canlı yayın değil. Tanıtım videosu yüzde yüz. on altı Haziran iki bin yirmi on rütbe yağmaya çalıştık. E, rampa, ra, rampadan gezintiye çıktık. Kral. Kral geri geldi. on yedi Haziran iki bin yirmi, on sekiz Haziran iki bin yirmi. Klan açtık. Kral. Kabaki gezdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bu üç kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, Muharrem İspekter, Keremcan Futbol, üç Kardeşler arkadaşlar. Kanalıma aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.